Çemişgezek bin dokuz yüz altmıştan bin dokuz yüz yetmiş beş tarihine kadar altın çağını yaşadı. bin dokuz yüz altmışlardan sonra gelen Çemişgezek ilk yapılan elektrik santralı, efendim mesela Murat Köprüsü'nün yapılması Çemişgezek'e bayağı bir zenginlik kazandırdı. bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar Çemişgezek'te iki tane sinemamız vardı. Biri aşağıda şehir sineması, diğeri yukarıda dernek sinemasıydı. Sinema günleri biz öğrenci olduğumuz için ancak cumartesi pazar gidebilirdik. Çünkü öğretmenler biz müsaade etmezlerdi. Fakat muazzam müşterisi olurdu. Bayanlar ayrı öğleden sonra makine yaparlardı. Erkekler akşam sekizde devam ederdi. İki tane hamamı vardı, ikisi de çalışırdı. yedi sekiz tane berberi vardı. sekiz on tane ayakkabıcısı vardı. İki tane tam ayakkabı yapan vardı, diğerleri tamircilerdi. İki sinema birden çalışıyordu. Akşam sekizde erkeklere, gündüzün saat ikide bayanlara devam ederdi matineler. on beşte bir sefer konser gelirdi. Hatta ilk Arif Sami Toker'in ismini duyduğumuz zaman acayip bize gitmişti. Türk sanat müziği sanatçısıydı. O zaman gidip seyrediyordu. Güzeldi yani. Ee, Erol Taş'ın filmi geldiği zaman kavgalı film diye erkekler ekseri giderdi. Fatma Gürik'le Türkan Şoray'ın filmi geldiği zaman bayanlar tercih ederlerdi. Bunlar tercihler onların da artık. Tabii erkeklerinki biraz daha kavgalı gibi olduğu için Erol Taş'ı tercih ederlerdi. Tarık Akan vardı, Fikret Akan vardı. Bunların hepsi rahmetli oldular tabii bunlar. Derneğimiz bin dokuz yüz yetmiş altı yetmiş yedi yıllarında Nurettin Aydın tarafından Çemişgezek Güzelleştirme Derneği altında yapılmıştı. Ve buraya o günün tarihine göre Milli Eğitim Bakanlığı'ndan öğretmenler gelmişti. Hatta ben de kaydoldum. Mobilyacılık ve marangozluk kursuna gittik. Demirci bölümü vardı. Buralardan bize Milli Eğitim Bakanlığı'ndan diploma verdiler. Nurettin Aydın çalışkan ve iyi bir mehter takımı vardı o günün şartına göre. Cürüt oynarlardı. Hepsi kayboldu bunlar. Eski değerler gitti. Çoğu sanatkarlarımız hepsi terk etti. Kapanan bir daha açılmıyor.